Merhabalar dostlar, 25 Mart 2025 arkadaşlar, bugün endekslerde hangileri daha hareketliydi, yan tahtalarda bir şey var mı, hep beraber bakalım. Endeksimiz BIST 100 endeksimiz %4,48 artıda kapattı. BIST 30 arkadaşlar 4,37, yani şunu anlamak lazım. BIST 100 dışındaki hisseler şu %4,77 artışta, pardon, BIST 100'deki BIST 30 hisselerini çıkardığımız zaman %4,77, yani BIST 30 hisseleri aslında BIST 100'ün geri kalanına göre daha az yükselmiş gözüküyor. Peki tüm endekse baktığımız zaman arkadaşlar genel olarak düşük. Peki bu ne anlama geliyor? Aslında biz tümün hepsinden, bakın biz tüm eksi 100'ü çıkardığımız zaman diğer kağıtlar %3,78, yani yan tahtalar 3,78 oranda artış gerçekleştirmiş ki normalin arkadaşlar normal BIST 100'ün oldukça altında gözüküyor. Yaklaşık %0,7, %1'e yakın demeyelim de %0,7 eksi olarak daha az olmuş gibi gözüküyor. Peki endekslerden en çok artanlar hangileri? Baktığımız zaman şu anda hemen ilk gözüme çarpan faktoring kiralama şirketleri arkadaşlar, finansal kiralama faktoringler %7,30 artış gerçekleştirmiş. Arkasından baktığımız zaman iletişim sektörü arkadaşlar dün de bunlar bayağı bir yukarıdaydı. %6,09 olarak karşıma çıkıyor. Ticaret %7,88, sigorta %6,48 olarak karşıma çıkıyor. Onun dışında arkadaşlar %5'lik vardı. Şu yukarıda hangisiydi? Likit bankalar arkadaşlar %5,56 ile gayet de güzel. %5'in üzerine bu 4 sektör arkadaşlar iyi olarak karşımıza çıkıyor. Hatta bir de burada bankanın kendisi var. BIST Banka Endeksi de %5,31 olarak karşımıza çıktı. Bakalım, tabii ki bunda en büyük etken arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam BDDK'nın bankalarla ilgili bir haberiydi ki bunu da daha sonra paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.